Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlere bu dersimizde girişi yapıyoruz. Şimdi birinci özelliğimizde e, ilk temel metodu göreceğiz. Yani ikinci dereceden bir denklem gördüğünüzde bunu nasıl çözebilirsiniz? Bunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ifademize geçelim. A eşit değildir sıfır. A, B, C el, e, reel sayının elemanı olmak üzere. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Şimdi bu ikinci dereceden bir denklem. Peki A neden sıfır eşit değildir demiş. E, A sıfır olsaydı zaten x kare sıfır tane olurdu. X karemiz hiç olmasaydı ikinci dereceden olmazdı bu. Birinci dereceden olurdu. Demek ki A'nın mutlaka bir reel sayı eşit olması lazım. B ve C'nin de reel sayıya eşit olması lazım arkadaşlar. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir diyor. Nasıl bir bilinmeyenli? Sadece x'i bilmiyoruz. A, B ve C sayılarını biliyoruz. Sorularda yani bize A, B ve C veriliyor. Yalnızca x'i bulmamız isteniyor. Bu ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem oluyor. İkinci dereceden denklem, ifadeye dikkat edin. Çarpanlara ayrılabiliyorsa ifade çarpanlarına ayrılarak kök bulunur. Yani bizim başka metotlarımız da olacak ama ilk metotta soruya bakıyoruz arkadaşlar. İlk özelliği unutmayın. Soruya bakın. Bu soru çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Eğer çarpanlarına ayrılabiliyorsa hemen ayırın ve kökleri bulun. Nasıl kökleri buluyorsunuz? Şu şekilde. Ax kare artı bx artı c sıfırsa arkadaşlar. Diyelim şu şekilde köklerine ayrıldı. Yani bu iki ifadenin çarpımı olduğu düşünün. Bunların ikisini çarptığımızda şu ifadeyi elde ediyoruz. Peki bunu sıfıra eşit olması için nasıl olması lazım arkadaşlar? Ya şura sıfıra eşit olacak, ikinci parantez, ya da birinci parantez sıfıra eşit olacak. Yani iki tane kök çıkacak arkadaşlar. Birinci kökümüz ilk parantezi sıfıra eşitleyen eksi n bölü m. Bakın mx artı n eşittir sıfır dersek e, x yerine eksi n bölü m kalır arkadaşlar. Ne yaparız? N'yi karşıya eksi olarak atarız. Sonra m'ye böleriz. Eksi n bölü m gelir. Mx artı n. Hemen şurada yapalım. Mx artı n eşittir sıfır. N'yi karşıya eksi olarak attım. Mx eşittir eksi n. Sonra her tarafı m'ye böldüm arkadaşlar. Şurayı m'ye böldüm, x kaldı. Burayı da m'ye böldüm. Eksi n bölü m. Dikkat ederseniz ilk, ilk köküm buradan ne geldi? Eksi n bölü m geldi. Aynı işlemi yaptık. Eksi p bölü k ikinci parantezimizin neyi olarak geldi arkadaşlar? Kökü olarak geldi. Ya bu kadar basit. Çarpanları ayırıyoruz ve kökleri buluyoruz. Hemen basit bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Şuraya hatta birinci örnek bile demiyorum. Dört tane örnek çözeceğim ama burada sadece basit e, anlamanız için bir örnekle başlayalım. X kare Eksi dokuz eşittir sıfır. Şimdi burada diyor ki soru size ben iki kare farkıyım diyor. Adeta beni ayır diyor çarpanlarıma. Hemen ayırıyorum. X artı üç ile x eksi üçün çarpımıdır arkadaşlar bu. Şimdi çarpanlarını ayırdım. Bunun sıfıra eşit olması için bakın. Ya şurası sıfır olacak ya burası sıfır olacak. O halde iki tane köküm olacak. X bir diyorum. Birinci köküm. Şurası sıfıra eşit olması için x'in eksi üç olması lazım arkadaşlar. Eksi üç. İkinci köküm ise arkadaşlar ne olur? Eksi üç ile neyi toplarsam sıfır olur? üçü. O halde köküm eksi üç ve üç olmak üzere iki tane kök olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde x kare eksi dokuz gördüğüm ifadeyi çarpanlara ayrılabiliyor arkadaşlar. Hemen diyorum ki ben iki parantez içerisinde ayırıyorum. İlk parantezi sıfır eşitledim, geldi birinci kök. İkinci parantezi sıfır eşitledim, geldi ikinci kök diyorum ve hemen örnek sorularıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Şimdi çarpanlarına nasıl ayırabiliriz bunu? Bakıyorum iki tarafta da ortak olan ne var? iki var. iki, burada da bir iki var. O halde ikiden başlıyorum. iki diyorum arkadaşlar. X kare bir de eksi dört tane iki var bakın. sekizi de ikiye böldüm. Eksi dört geldi. Bu sıfıra eşitmiş. Şimdi ikiden kurtulmak için iki tarafı ikiye böleceğim. Ya da direkt şöyle de düşünebilirsiniz. Ee, yani iki sıfıra eşit olmayacak, olmayacağından dolayı bu parantezin sıfıra eşit olması lazım. Yani x kare eşit x kare eksi dört eşittir sıfıra eşit olmalı. Şimdi burada iki kare farkı var. Bura ikinin karesi, bura x'in karesi. O halde x artı iki ve x eksi iki olmak üzere iki parantez şeklinde yazabilirim. X artı iki, x eksi iki şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. X eksi iki şeklinde. Bu sıfıra eşit olduğuna göre birinci kökümüz arkadaşlar eksi iki. Bakın şurayı sıfıra eşit olan, eşitleyen değer. İkinci kökümüz ise iki gelecektir. Bakın şurayı sıfırlayan, burayı da sıfırlayan değerleri yazdım. Biri eksi iki, diğeri de iki şeklinde geldi. Şimdi burada direkt her tarafı x'e bölüp a x eşittir dörtmüş demeyin. O hataya düşmeyin. Burayı şuraya atın. Eşittir sıfır deyin. Denklem o çünkü. Nasıl gördük biz? Ax kere artı bx artı c eşittir sıfır. Yani bunu o e, şekle çevirmem lazım. Sonra çarpanlarını ayıracağım. Yani dört x'i eksi olarak atacağım karşıya. Sıfıra eşitleyeceğim. Ortak çarpanı nedir diye düşünürken x'i göreceğim arkadaşlar. Bunların ortak çarpanı x olacak. X diyorum. X'ten kaç tane var? X tane şurada var. X'e dört tane de burada var. Şimdi baktığım zaman iki parantezim var aslında. Bir tanesi x, diğeri x eksi dört. X sıfıra eşit olursa, bakın x bir sıfıra eşit olursa e, sıfır eksi dört, yani eksi dört ile sıfırı çarpacağım, yine sıfır olacak. Eğer x herhangi bir ifadenin çarpanlarıysa arkadaşlar ve sıfıra eşitse e, x sıfırken yani x köklerinden birisi olacak. Yani sıfır e, bu x'in köklerinden birisi olacak. O halde x bir eşittir sıfır diyorum. sıfır çarpı sıfır eksi dörtten gördüğünüz gibi birinci kökümüz geliyor. İkinci kökümüz arkadaşlar X eksi dört. Bu parantezde de x eksi dördün sıfıra eşit olması için x'in dörde eşit olması lazım diyorum. Ve iki kökümü bu şekilde buluyorum. Buraya geçtim. Burada da x'ten e, kurtulmam lazım. Orayı sıfırlamam lazım. O yüzden o x'i eksi olarak attım. Ve x kare eksi üç x'i sıfıra eşitledim. Sonra x parantezini aldım. X parantezinde x eksi üç geldi arkadaşlar. Bu sıfıra eşitse ya x sıfır olacak ya da şu ifade sıfır olacak. Yani x bir ilk köküm sıfır. İkinci köküm ise eksi üç ile neyi toplarsam sıfır olur. Direkt x eksi üç eşittir sıfırdan x eşittir üç gelecek. Yani iki kökümü de bu şekilde buldum. Buraya geldim. Bu tarz zaten çarpanlara ayırmayı biliyorsunuz. Şurada x ve x var arkadaşlar. X ve x'in çarpımı. Burada ise iki ile bir veya eksi iki ile eksi bir diyebilirim. Ama eksi üçe ulaşmam için negatif olması lazım. O halde eksi iki ve eksi bir değerlerini alıyorum. Diyorum ki x eksi iki çarpı x eksi bir eşittir sıfır şeklinde yazdım bu ifadeyi. Sonra ne diyorum? Birinci köküm ilk parantezi sıfırlayan değer iki. İkinci köküm ise ikinci parantezi sıfırlayan değer, bu da bir olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde köklerimizi buluyoruz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Evet, beşinci sorumuzda çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. Bu ifadeyi nasıl ayırırız? Şimdi on dördün çarpanlarına bakıyorum. yedi ve iki var. E, negatif olması için bir tanesinin negatif olması lazım arkadaşlar. Hangisi negatif olacak? Bakın şurada da x, x yazalım. X ve x. Negatif olması için büyük olanın negatif olması lazım. Yani eksi yedi artı ikiden eksi beş gelecektir arkadaşlar. Çünkü eksi beş toplamları eksi yedi artı iki eksi beş. O halde x eksi yedi ve x artı iki şeklinde yazarım. X eksi yedi x artı iki eşittir sıfır şeklinde bu ifadeyi yazdım. Birinci köküm ne geldi? Eşittir yedi arkadaşlar. İlk parantezimi sıfır yapan. İkinci köküm ise eksi iki geldi. Böylece bu soruyu çözdüm. Buraya bakıyorum. Şimdi sekizin çarpanları neler? iki üzeri üçtür. Yani yalnızca iki vardır arkadaşlar. dört ve iki olarak ayırıyorum. dört ve iki şeklinde ayırdım. Bakın eksi altı olması için ikisinin de negatif olması lazım. O halde diyorum ki ikisi de negatif olsun. Çarpımları da pozitif olsun. Yani sekiz olacağı için bu ifade sağlıyor. X ve x var şurada. O halde x eksi dört ve x eksi ikinin çarpımıymış bu ifade. Hemen diyorum ki x eksi dört ilk parantezim, ikinci parantezim x eksi iki şeklinde gösteririm ben bu denklemi. Sonra ilk köküm, ilk parantezimi sıfır yapan değer dört gelir. İkinci köküm ise arkadaşlar ne gelir? İkinci parantezimi sıfır yapan değer olarak iki gelecektir. Şimdi bu soruya geçiyorum. on altıyı çarpanlarına ayıracağım. Bu da iki üzeri dörttür arkadaşlar. Ne şekilde ayırabilirim? iki sayı yaparsam dört ve dört olabilir ya da sekiz ve iki olabilir.
sekiz ve iki olmasını istiyorum. Neden? Çünkü eksi olmuş toplamları. sekiz ve ikiyi tercih ediyorum. sekiz ve iki diyorum. X ve X. Şimdi ikisi de negatif olursa ancak çarpımları pozitif olur ve toplamları negatif olur. O halde eksi sekiz ve eksi ikiyi gerçekten topladım. Eksi on oldu. Çarptım on altı oldu. O halde sağlamlı, sağlamasını da yaptım. X eksi sekiz çarpı x eksi iki olduğunu anladım bu ifadenin. Sonra e, yazıyorum hemen x eksi sekiz x eksi iki eşittir sıfır diyorum arkadaşlar. Buradan birinci köküm sekiz geldi. İlk parantezi sıfır yapan değer. İkinci köküm ise iki geldi. Son sorumda on iki. Ne şekilde ayırabilirim? altı ve iki ya da dört ve üç olarak ayırabilirim. altı ve ikiyi tercih ettim çünkü topladığımda sekiz yaptı arkadaşlar. Ve negatif olanlarını tercih ettim. Eksi altı ve eksi ikiyi tercih ettim. Şurada x ve x var. Bu neymiş? X eksi altı ile x eksi sekiz, x eksi ikinin çarpımıymış arkadaşlar. Çarptığımda eksi altı ile eksi iki on iki verdi pozitif olarak ve topladığımda da eksi sekizi verdi. Şimdi bu eşittir sıfır diyorsam birinci köküm ilk parantezi sıfır yapan değer altı ve ikinci köküm ise ikinci parantezi sıfır yapan değer olarak iki gelir. sekiz tane e, kolay soru çözdük arkadaşlar. Tabi testimizde daha zor sorular gelecek. İşin mantığını anlamanız için e, bu şekilde e, örnek soruları çözüyoruz. Şimdi e, ikinci özelliğimize geçelim arkadaşlar. Testimizde ilk iki özelliği kapsayacak bir test çözeceğiz. E, ve burada daha e, çıkması daha yüksek ihtimalde olan sorular çözeceğiz arkadaşlar. İkinci özelliğimiz arkadaşlar, çarpanlara ayrılmıyorsa ne yapacağız ona bakacağız. Şimdi delta ileri gösteriyoruz. Şu üçgen, gördüğünüz üçgen delta diyoruz. Delta eşittir b kare eksi dört a c olmak üzere birinci, birinci kökümüz eksi b artı kök içerisinde delta, yani b kare eksi dört a c bölü iki a. Şurada gördüğümüz değerler arkadaşlar. İkinci kökümüz ise eksi b eksi kök delta bölü iki a. Yani çarpanlara ay- ayrılan sorularda da eğer çarpanlara ayıramadığınız soruyu ama eminsiniz ki çarpanlara ayrılabiliyor aslında. O sorunun çözmenin tek yolu, o soruyu çözmenin tek yolu aslında çarpanlara ayırma değildir. Çarpanlara ayırma ilk özelliğimizde ayrılabiliyorsa o şekilde yapabiliriz dedik ama çarpanlara ayrılan sorularda da bu geçerlidir. Bu her zaman geçerlidir. İkinci dereceden her denklemde gördüğünüz her denklem için birinci kökünüz bu, ikinci kökünüz bu olacaktır. Peki iki kök birbirine eşit olabilir mi? Olabilir. Yani artı yazdığınızda da eksi yazdığınızda da birbirine eşit çıkabilir arkadaşlar. İki kök birbirine eşit çıkabilir. Ne zaman eşit çıkar? Mesela delta sıfır olsa artı eksi desek de sıfıra eşit olacaktır. Yani b kare eksi dört a c'nin sıfır olduğu durumlarda iki kökümüz de birbirine eşit olacak. Zaten ayrı bir özellik olarak delta'yı inceleyeceğiz. Delta sıfıra eşit olduğunda, sıfırdan büyük ve küçük olduğunda neler oluyor? Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi peki hocam şu formülden buraya nasıl ulaştık?
Yani bunu dikkatlice bakarsanız eksi b var ve b kare eksi dört A C var ve iki a var. Yani aslında ne yapmışlar arkadaşlar? X'i yalnız bırakmışlar. Yani böyle bir ifadede x'i yalnız bırakmak kolay değil. Ama uğraşmış matematikçiler bunu bir tanesini karşıya atıp diğerine bölüp çarpıp bir şekilde parantez içerisine alıp derken eksi b artı kök delta bölü iki a'nın birinci kökü eksi b eksi kök delta bölü iki a'nın da ikinci kökü olduğunu bulmuşlar. Bu her zaman geçerlidir arkadaşlar. Şimdi sorularımızda gelin bu kökü nasıl uyguluyoruz, nasıl bu tarz soruları çözüyoruz görelim. Evet, örneklerimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıyoruz? Formülümüzü yazdık zaten. Ee, eksi b'ye bakıyoruz arkadaşlar önce. Şimdi önce formülü şuraya yazayım, bir hatırlatayım. Eksi b artı eksi şeklinde. Yani birincisi artı diğeri eksi olacak. Kök içerisinde delta. Delta neydi? B kare eksi dört A C idi. Bölü iki a şeklinde e, sonuçlarımız gelecek arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorum. Eksi b ne arkadaşlar? Eksi b, b eksi altı. Eksi eksiden eksi b altı gelecektir. altı. Sonra artı diyorum. İlk kökü buluyorum. altı. Şöyle x bir diyorum eşittir. altı artı kök içerisinde b kare. Bakın b, e, b kare altı, e, eksi altının karesinden otuz altı gelecek. otuz altı. Eksi dört A C. Eksi dört tane A ne bir, C ne yedi. Yani eksi dört kere yediden eksi yirmi sekiz geldi arkadaşlar. Eksi yirmi sekiz geldi. Bölü iki A diyorum. Peki A değeri ne? bir. O halde bölü iki. Buradan ne gelecek? altı artı. Burada kök içerisinde ne var? otuz altı eksi yirmi sekizden kök içerisinde sekiz var arkadaşlar. otuz altı eksi yirmi sekizden kök içerisinde sekiz var. Kök sekiz. Ne şekilde ayırabiliriz arkadaşlar? iki kök iki şeklinde ayırabiliriz. O halde iki kök iki, ikiye böldüğümüzde kök iki olacak. üç de ikiye böldüğümüzde neye eşit olacak? üçe eşit olacak. Yani üç artı kök iki diyorum. üç artı kök iki. Diğerisi ise x iki ise arkadaşlar, ikinci kökümüz ise ne olacak? Eksi b yani altı. Eksi eksi altıdan altı. Bu sefer eksi yazıyorum. Kök içerisinde neydi? otuz altı eksi yirmi sekizden sekiz bölü iki. Yani bir şey değişmiyor. Yalnızca üç eksi kök iki diyorum bu sefer. Birinci köküm üç artı kök iki idi. İkinci köküm ise üç eksi kök iki oldu. İkinci sorumuzda yine arkadaşlar çarpanlara ayrı, ayrılamıyor bu ifade. Hemen e, neye geçiyorum? Delta ile çözmeye geçiyorum. Formülümle çözeceğim. Şimdi eksi b'ye bakıyorum. Eksi eksi dörtten önce birinci kökümü şu şekilde yazayım. Eksi eksi dörtten dört geldi. Sonra artı diyorum arkadaşlar. Kök içerisinde B kare yani eksi dördün karesinden on altı. Eksi dört A C. dört ile biri çarptım. Sonra eksi biri çarptım. Bakın eksi dört çarpı bir eksi dört. Eksi dört ile eksi biri çarptım. Artı dört geldi. Yani on altı artı dört geldi arkadaşlar. Burayı bölüyorum. Neye? ikiye. Çünkü iki A eşittir iki oluyor arkadaşlar. Buradan dördü ikiye böldüm. iki geldi. Şu ifade kök yirmidir arkadaşlar. Kök yirmi ne diye ayrılır? beş çarpı dört ile ayırabilirim. iki kök beştir aslında. iki kök beşi de ikiye böldüğümde kök beş gelecektir. Yani iki artı kök beşmiş. Diğeri de hiç bakmayayım direkt söyleyeyim hemen. X iki sadece eksi olacağından şuradaki ifade iki eksi kök beş benim ikinci köküm olacaktır. iki eksi kök beş. Bakın aralarındaki fark e, artı ve eksi şeklinde. Şuradaki artı ve eksi değişiyor. Biri iki artı kök beş, diğeri iki eksi kök beş. Hemen buraya bakıyorum. Birinci köküm diyorum arkadaşlar. Eksi b. E, b neydi? Eksi sekizdi. Eksi eksi sekizden sekiz geldi. Artı dedim kök içerisinde b kare. Eksi sekizin karesinden altmış dört. Eksi dört A C eksi dört çarpı bir çarpı on üç. Yani eksi olduğu gibi kalıyor. dört kere on üçten elli iki geldi. elli iki. Bölü dedim. A ne burada? bir. O halde iki A iki gelecektir arkadaşlar. Eşittir dört artı diyorum. Bura aslında ne arkadaşlar? on iki. Kök on iki ne şekilde ayırabiliriz? iki kök üç şeklinde ayırabiliriz. Yani dört çarpı üç olacağından kök içerisinde bakın on iki var. on iki dört çarpı üç. dördü iki şeklinde dışarı attım. iki kök üç oldu. iki kök üçü ikiye böldüm. Kök üç geldi. O halde dört kök üçmüş. Peki ikinci köküm ne olur? Eksi olacak yani dört eksi kök üç. Birincisi dört artı kök üçtü. Diğeri ise dört eksi kök üç. Buraya bakıyoruz. Yine çarpanlara ayrılamayacak bir ifade. Hemen birinci köküm diyorum arkadaşlar. Eksi eksi altıdan altı geldi. Artı dedim. Eksi altının karesi kök içerisinde otuz altı. Eksi dört çarpı bir çarpı ikiden eksi sekiz geldi. Sonra bölü dedim. A yine bire eşit. O halde iki dedim. Eşittir dedim. altıyı ikiye böldüm. üç geldi. Kök içerisinde burada ne var? yirmi sekiz var. yirmi sekiz yedi ile dördün çarpımıdır. Yani iki kök yedidir arkadaşlar. dördü iki şeklinde dışarı attığımda iki kök yediyi ikiye böldüğümde kök yedi geldi. Yani üç artı kök yedi benim birinci köküm oldu. İkinci köküme geçiyorum. Ne oluyor? Eksi yazıyorum sadece. üç eksi kök yedi yazıyorum. üç eksi kök yedi de benim ikinci köküm olacaktır arkadaşlar. Hemen diğer sorulara geçelim.
Yani beşinci sorumuzda hemen ifadelerimize bakalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Eksi b artı kök içerisinde delta. İlk ifadem x, x bir diyorum arkadaşlar. Eksi b ne olacak? Eksi iki, eksi başına eksi geldi. ikiye döndü arkadaşlar. iki artı diyorum kök içerisinde delta b kare, yani ikinin karesi eksi ikinin karesinden dört eksi, bakın eksi bir tane eksi burada var. Burada artı var. Eksi ile eksi çarptım artı gelecek. O halde artı diyorum. dört A C. dört ile biri çarptım dört. ikiyi çarptım sekiz geldi. Ee, yani sekiz. Bö-, e, bölü diyorum arkadaşlar iki A. E, A x olduğu için iki gelecektir. Buradan cevabımız iki bölü ikiden bir artı e, kök on iki nedir arkadaşlar? iki kök üçtür. O halde iki kök üçü de ikiye bölersek kök üç gelecektir. İkinci köküm nedir? Eşittir. bir artı kök üçtü. Diğeri de bir eksi kök üç olacak. Neden? Çünkü ikinci kökümüzde şu artı yerine eksi koyuyoruz. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Eksi sekiz demiş. O halde x bir diyorum. Eşittir. Eksi eksi sekizden sekiz geldi. Artı kök içerisinde sekizin karesinden altmış dört. Yani eksi sekizin karesinden altmış dört. Eksi dört A C burada eksi gelecek. Çünkü diğerleri pozitif. Eksi dört çarpı ondan eksi kırk geldi arkadaşlar. Bölü dedim. Bölü dedikten sonra iki a'dan dolayı iki geldi. Eşittir diyorum arkadaşlar dört. sekizi ikiye böldüm dört. Sonra şurayı bölüyorum. altmış dört eksi kırktan kök yirmi dört gelecek. yirmi dört altı ile dördün çarpımı yani iki kök altı arkadaşlar. O halde dört artı kök altı. iki kök altıyı ikiye böldüm, kök altı geldi. Yalnızca ve ikinci köküme bakacak olursam da bu da dört eksi kök altı olacaktır. Şuraya geçiyorum. X, e, birinci x'ime bakıyorum arkadaşlar. Birinci köküme. Eksi eksi beşten beş geldi. Artı dedim. Kök içerisinde b kare yani eksi beşin karesinden yirmi beş. Eksi dört A C. Eksi dört çarpı birden eksi dört artı üçten eksi on iki geldi. yirmi beş eksi on ikiymiş. Bölü diyorum arkadaşlar. Ne olacak? iki. Neden? Çünkü A yine bir burada. Eşittir. beş bölü iki artı kök on üç bölü iki. Ya da beş artı ne diyelim biz? beş artı kök on üç bölü iki diyelim. beş artı kök on üç bölü iki bizim kökümüz olsun. Diğeri ise ikinci kökümüz ise beş eksi kök on üç bölü iki olacaktır. Yani daha sade bir şekilde yazamayacağım için bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. yedi soru çözdük. Ee, daha zor soru tiplerini dediğim gibi test düzenliyorum. Bu testte daha zor soruları göreceğiz arkadaşlar.